Burada Kemal vardı, ne oldu? Pikachu'ya mı geçti amına koyayım? Kavga mı ettiler Kemal'le acaba?
Abi yanlış ekrandayız.
He?
Yanlış
ekrandayız abi.
Yanlış ekran, <laughs> yanlış zaman. Tutunmak imkansız, bıktım makabestin amcından.
Oo.
Tamam be.
Şimdi O sevdiğim ışıklı yolun tarasını orasını sikeyim.
Yapar.
İlacı geri kutusuna sokmaya çalışırken kutudaki kağıdın CV.
Hile mi lan bu?
Abi.
Koridorda arkadaşım sanıp hocanın kafaya şaplığa patlatmışımdır.
Aa! Bu bizim ek lan. Sarp bizim ek bu.
Girls Night yaparken gaza gelen ex ve arkadaşlarının gizli numaradan yaptığı serenata verdiğim reaksiyon.
Sen çaldın kalbimi benden aldın. Sen aldın beni yarı yolda bıraktın.
<laughs> 2016 Starbucks elit insanların gidip pahalıya kahve aldığı yer. Ananı sikeyim Kürşat.
Ne oldu abi?
Dur bir saniye, evet.
Parayı bulmuş.
Oğlum saçları uzat.
Aynısı mı?
Değil mi? Kilo ver.
Yok be, bence o kadar benzemiyor.
Benziyor gibi sadece.
Yok abi, gözlükler sadece.
Harbi mi? O zaman sizin Tamam.
Gözlükler mi?
Oğlum benziyor ya.
Benziyor.
Benzemiyor mu Kürşat'a?
Benziyor böyle, çok benziyor oğlum.
Şu an benzedi.
Melih demiş ki reis iyi yayınlar, donate attım okumadın. Ya baba bizi mi sikiyorsunuz siz? Activity Fit'te yok. Bundan sonra hiçbir donate kaçırmayacağım. Ama unuttuk ya donate gelmesini. Oğlum çok benziyor.
Benziyor benziyor.
Yayında akabesinin anasına sövüyor işte. Lan oğlum aynısı lan amına koyayım.
İşler güçler öyle.
Kanka bir buluşalım neler anlatacağım sana dedikten sonra buluştuğumuzda gösterdiğim performans.
Koşturuyoruz yani.
İyiymiş.
Öyle.
Tamam.
Tamam, görüşürüz sonra. Hadi.
Serdem, Pelin, tüm eskiler hala burada. Aga be, helal olsun size. Çok özledim. DC'den çıktığım için pişmanım. Geri gelmek istiyorum kabul ederseniz.
Yok,
Katıla bas gel amına koyayım gel.
Kabul edemeyiz böyle bir şeyi.
<laughs> Gel Discord'da ünlem DC yaz, katıl amına koyayım yani <laughs> nedir ki? Enerjisi yüksek olan şeyleri gösteriyormuş. Lan ne yapıyorsun? O ananı sikeyim.
Ananı sikerim.
Nasıl atom var orada amına koyayım. Nükleer enerji potansiyeli, kinetik enerji var amına koyayım. Türk olmasaydık bizim tarihçilerin max meslek. Ben Türk tarihi çok ya.
Oha. Çok iyi yapmıyorum.
Konuşurken geçen uçağa kilitlenmek.
Abi bizim oraya götürmeleri
<laughs> Harbiden ha.
Evet. Yes! Agan ile 2 ve 5 retake almışsındır ama unuttuğunuz bir şey vardır. Spike mı?
Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on!
Spike patlıyor ananı sikeyim.
Yes!
Beni mezuna ikna edip yerleşen arkadaşım. Oğuzhan Yaşar 28. ay kutlu olsun kral.
Hadi dayı! Biz kaçtık!
Yani o kadar çok seçenek
Sınıftaki en sevmediğim kişi kim olabilir diye düşünürken beynimin zorlanma seviyesi.
var ki. <laughs> Kimi seçsem bilemiyorum.
Ben bir şey mi kaçırdım?
Ben de anlamadım.
Oy.
Ben de anlamadım.
Çok kişi var ki seçemiyorum.
Neye güldünüz?
Hı?
Gün olur devran döner. Horoz domalır.
Ataberk Doğan.
Ananızı sikeyim be.
Ne alakası var amına koyayım be.
Ne oluyor lan?
Bravo.
Abi Allah var mı?
Gel usta.
Ateistlere karşı benim savunma şekli.
Var tabii oğlum, Kur'an'da yazıyor.
<laughs>
Kardeşim iyi dinle.
Sus be orospu çocuğu da dinleyelim be.
Abi Allah var mı?
Abi Allah var mı diyor.
Var tabii oğlum, Kur'an'da yazıyor. Yalan mı söylüyorsun?
Kardeşler ikna oldun mu?
Oldum abi, ben Müslümanlar geri dönüyorum.
Yalan mı söyleyecek? Her gün İstinye Park AVM'den story atan flörtün yanına giderken benim şekil. Aga be. Kibar erkek seviyordur ama sen daha ayısısındır. Bunu yeni öğrendiğime yemin edebilirim Discord.
Ne yapıyor lan bu?
Bilgisayara kapattı.
Oha!
Deneyeceğim.
Bu ama yeni Windows'ta büyük ihtimal o.
Dene lan.
Evet, yeni Windows'u büyük ihtimal.
Yeni de güncellenmiş de.
Ben de bir deneyeyim mi?
Emin misiniz?
Ataberk abi <laughs>
Ha, sen deneme, sen deneme.
Yapayım şimdi yapayım ya.
<laughs>
Yeniden başlat diyorsun, ESC basılı tutuyorsun değil mi?
Kapatma diyor, yeniden başlat. Kanka ama yeni Windows bu.
Yeniden başlat.
Yeniden başlatıyorsun, ESC'ye basıyorsun.
Güncel Windows kanka.
Ha?
Ben bastım. Ben bastım, deniyorum.
Aka her videoya atlıyorsun, hoş değil, küfür yiyorum bence de. Deneyelim mi?
Al. Ben denedim.
Sen
Dur dene. Kapat diye dene.
Ya dur oğlum amına koyayım ya.
Gitti o salak, kapandı bilgisayar.
gitti geri zekalı bilgisayarı.
<laughs> Salak.
Bir papatya çayıyla sakinleşmesini beklediğim sinir sistemim. Aykut'un da eski Vine'ları güzeldi be.
Güzeldi.
Çok iyiydi hem de yani. Ama eski Vine'ları güzeldi.
Güzel.
Ya bence Vine'ın en başarılı bir numarası Aykut Elmas. İki de Cem Gelinoğlu.
Ataberk Doğan.
3.
Yok. İlk beşe girer. 3 değil bence Ataberk Doğan. Ama bir Aykut Elmas, iki Cem Gelinoğlu. 3 kimdir?
Ali söyletmez abi.
Anası. <laughs> Mı yani?
<laughs> Hayda.
Abi arkadaşın.
Arkadaşım olsa ne olacak?
Arkadaşı olsa ne olacak be ya?
Oğlum adam kendini ilk üçe koymuyor.
Lan biri kendimi, lan kendimi koymuyorum. Arkadaşım olsa ne olacak?
Sorma. 3 kim olur ki ya?
3 kim olur?
Ha yok.
Yok. Şey olabilir 3. Yani Atakan'la Fatih'i bir araya koyacaksak bazı Vine'ları
Abi.
Hayır ya.
iyiydi. Koymaz mısın?
Yok abi, 3-4 tane Vine'lar yani. Hadi 5-10 tane olsun iyi.
Sen öndesin ondan.
Yok, Halil İbo da koymam.
Halil İbo da ben de koymam. Murat'ı da koymam.
Koymam.
Hakan yok değil mi?
Biraz daha böyle de Can Çekin'i koyarım ben.
O başta çok iyiydi. O da başta çok iyiydi be kanka.
Tamam mesela Torbacı Vine'ı vardı bir tane. Neydi? Erkan Aker miydi? Torbacı.
<laughs> Evet.
<laughs> Hatırlıyor musun? Şey yok Berkcan'ı koymam ya.
Yok, o da girmez o zaman.
Alper de girmez abi. Ben biraz daha böyle isimler gelmeye devam ederse kendimi <laughs> koyacağım bu arada.
Sen koy kendini bence usta.
Mesut Can Tomay 3.
Vine çekiyor muydu be?
Yok be abi, ne Mesut Can Tomay 3.
Mesut komikti lan amına koyayım.
Hayır ya.
Ben koyarım Mesut'u.
Ya tam komikti de yok. İlk üçe girecek kadar değil ya.
Ya bence Mesut Can Tomay'dır ya.
Ne bileyim.
<laughs> Sen kendini koy bence kral.
Yok. Nalet Bebe Vine'da değildi oğlum. Vine'ın son, yani Vine'da çok azdı takipçisi.
Aynen.
Nalet Bebe olsa olurdu. Kim olabilir ya?
Ömer abi.
Anıl de o da o. O da o.
Yok, Anıl abi de girmez bence ilk 5'e.
Ha.
İlk 3'e. Sergen de girmez ya. Sergen Vine'da üst düzey değildi. Şu an Sergen çok iyi. O klavyesi...
Sergen kimdi be? He, Sergen Deveci.
Hı hı. Sergen çok sevdiğim bir kardeşim benim ama Vine zamanı sokmam yani. Facia üçlü ne ya dostlar ya. Girmez. Abi 3 Ataberk Doğan amına koyayım. Devam. <laughs> 3 Ataberk Doğan'mış. Ölmek üzere olan sevgilini kurtar ya da Fatih Terim ile akşam yemeğine çık.
<laughs>
Oo. Ben de isterdim Fatih Terim'le akşam yemeği yemek.
Eray yanlış tarafa gidiyorsun amına koyayım. Oradan geldin zaten.
Kanka oradan kaçıyordum amına koyayım. O kadar kötü durumdayım anla.
<laughs>
Tarihin en iyi yayıncısı mı? Türkiye'de. Ferit.
Evet.
Yani bütün all the time hani yayıncılık hayatının hepsini sayacaksak yani komik olarak söylemiyorum. İyi yayıncılık Ferit.
Çağatay lütfen Çağatay Çağatay.
Geliyor.
Amına koyayım çocuğu.
Abi total diyorsak Ferit'tir. Yani herkesin fikri değişir. Şu an evet en iyi yayıncı Elraen olabilir. Ama totale bakarsak ben Ferit diyorum. Yok totalde Ferit'tir abi. Yani Ferit, Jahrein mesela. Seversin sevmezsin.
Ha.
Ama bu adamlar Twitch'i Twitch yapan adamlar dostlar. Neyse tamam. Herkesin farklı fikirleri var.
Köpeğiniz için de içecek alabileceğinizi biliyor muydunuz?
Nasıl?
Üstelik bedava.
Nasıl yani ya?
Çağatay Çağatay.
Köpeğiniz için neyi alabiliyorsun ki?
İçecek.
Su alabiliyorsun galiba ya.
Starbucks.
He?
Su alabiliyorsun galiba.
Ah!
Köpeğiniz için de içecek alabileceğinizi biliyor muydunuz? Üstelik bedava.
Bedava mı?
10 yaşında 3 ay önce verilen proje ödevini son geceye sıkıştırdıktan sonra gecenin 11'inde annemden nasıl yapıştırıcı <laughs> isteyeceğimi düşünüyorum. Doğru lan bu arada, hep son dakikaya şey yapardık.
İngilizler saç kesimi bitti.
Sen Aslan Burcu musun? Sen de benim aramda iki gün varmış dayı.
Aslan Burcu'nu.
Biz Aslan Burcu'yuz seninle.
Tamam. Aslanız biz.
Oğlum dışarıda 1000 fişi bulduk. Bu ne amına koyayım?
Oğlum 5 dolarla Türkiye'de alışveriş ama.
Why did no one tell me you
Neden kimse bana Eyfel Kulesi'nin Londra'dan... Siktir lan.
O kadar da değildir.
Anasının amı yok canım.
can see the Eiffel Tower from London?
So this is love.
Değildir lan.
Değildir amına koyayım ya.
Öyle şey mi olur amına? Konuşma devam etsin diye kızın iyi geceler mesajına sabah cevap verdim. Değildir değildir yok. Kızlar bence aldatan erkeklere 7-8 kere daha şans vermeliyiz. Onlar biraz saf, bizim değerimizi sonradan anlıyorlar.
Harbiden yorum yapsana.
Güzel.
Buna yorum yapmayacağım.
Sövmeyeceksin ki amına koyayım yani. Nasıl sövmeyebilirsin ki kardeşlerim? Sabah yataktan kalkıp tuvalete gidiyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok keyif alıyorum. Son derece mutlu oluyorum.
45'lik mifle otobüste götümü elleyip <laughs> gülümsemiştir.
Çok keyif alıyorum. Son derece mutlu oluyorum.
Mahkemeye vermezsiniz değil mi kimseyi başkanım?
Hiç kesinlikle vermem.
Ogorum darega shiba okatta no ka bachira desu ya. Yavrum kan. Hay teyze. Daskete kure lan nani ga teyze yarre.
Tek başıma eve girdiğim zaman benim hal ve hareketler.
Eve ben geldim. Evde kimse yok zaten. Evde biri varsa da üst kattan çıksın çünkü ev sahibi geldi. Ben geldim.
2 metre boyunda sol bek
Küfür edecekken yanımda babam olduğunu fark etmişimdir.
ya. Ağır, yavaş. 2 metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya.
<laughs> Amına koyayım diye.
Ağır, yavaş. 2 metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya.
Ömer abi çatalla mı kaşıkla mı?
Elimine dayı elimine.
Bunda bu kadar komik ne var ya? Eliminen dayı eliminen.
İçimizin rengi değil, içimizin rengi önemli kardeş.
Yürü be.
İnsanlar tanıyorum, dışı pavyon gibi, içi kerhaneyi aratmaz.
<laughs> Güzel.
İnsanlar tanıyorum, dışı kapkara ama içi bir cennet gibi beyaz.
Güzel konuşmuş.
Look at all this money my girlfriend made just from selling.
Beyler kız arkadaşımız sadece fan satarak kazandı. Nasıl yani?
OnlyFans.
O değildir herhalde.
Be, o değil be.
Senin ben o
Senin için dışın amına koyayım şeyde.
Suratını sikeyim. Amına koyduğumun boynuzlu gavatı seni. Senin amına koyayım zevk için tokatlayacak gavat piç.
Fans.
Only.
That's it. Only fans. That's all she.
Ha makara yapıyormuş. Özür dilerim dostum. Ama yine de ananı sikeyim böyle bir videoya konu ettiğin için.
Only fans.
That's it. All she sold was fans and she made this much money.
Gavat alert. Aşkım market arabasıyla hız yaptı diyorum, neden inanmıyorsun? Oha.
Oha nasıl biliyor?
Eyvah.
Vallahi ay.
Ananı
saçmalık ya. 330 litre soğuk çay 9,5, 1 litre soğuk çay 9,95.
Harbiden.
Şeyden baba. Kutu daha pahalı teneke. Tenekenin materyali. Plastikten daha pahalı.
İçindeki para etmiyor ki artık zaten.
Yani.
Taşımasıydı vesairesiydi.
Agalarla babaannem hastanede onun yanına gideceğim gelemeyeceğim diye yalan attıktan sonra beni manita ile AVM'de yakalayan agaların bana <laughs> uyguladığı tarife.
Lan.
Orospu çocukları. Lan cellat. Bak millet neler yapıyor amına koyayım. Onu hayatının en iyi <laughs> 13 saniyesini yedim başındaki muhabbet. Onu hayatının en iyi 13 saniyesini yaşattıktan sonra kızın evinden ayrılıyor.
<laughs>
Ya bana bir şans. Sana aşık olmazsa ben arıyoruz ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. %100 sana aşık olurum ya.
Yarramiye. O zaman aç kaldık. Kur'an kursunda kızlar. Enerji versin diye yemek yerim. <laughs> Aynen ya amına koyayım ben.
Direkt uyku çöküyor amına koyayım.
Vallahi bana da öyle oluyor. Yemin ederim yani havadan mıdır sudan mıdır ben de yemek yediğim gibi uyku bastırıyor amına koyayım. Dikkat ediyorsanız gece böyle yayınlarda saat gece 2-2.30 gibi bir şeyler atıştırırken burada çikolata mukalta amcıklaşıyorum iyice. Hoşlandığım kız gece 3'te BMW Z4 ile sağ koltuktan story atınca tavanı izlerken evdeki ananın amı evdeki örümceğe yansıyan görüntülerim.
Şeker var sende ondan. Bu orospu çocuğunda ne var peki? Ona da oluyormuş.
İşte en güzel.
Abi olmayan yoktur ki amına koyayım.
Abi yok ondan değilmiş.
Yok şekerden dolayı diyorlar bana.
Hayır şey benim de öyle bir şeyim vardı. Sonra ben tahlil yaptırdım. Bir çeşit yağdan dolayıymış. Yemek yedikten sonra uykunu getiriyormuş onun yüksek olması.
Yok, herkese
Tahlili sidik tahlili mi yoksa Sıçarak.
Hayır ya.
Kan tahlili.
Nereye sıçtın Serdem?
Ben de yağ yok.
Ne abi?
Nereye sıçtın?
Kolesterol mü yüksek acaba?
Hayır abi kolesterol değil farklı bir yağ varmış. Kanda o yüksek olduğu için oluyormuş.
Lan bende yağ yok, benim de geliyor.
Gerizekalı test yaptırdı mı nereden biliyor?
Amına kodum zayıfım diye bende yağ yok sanıyor.
Bunlar TikTok'ta mı var bunlar?
Evet abi.
Harbi mi?
Nasıl biliyorlar?
Instagram bizim gariban amına koyayım. Öyle şeyler yok. Ali söyletmez çıkıyor benim abi ana sayfada. Çöp çöp bravo lan chat. Harbi evlenilecek kardeş. Benim chatimdeki bütün erkeklerin hepsi evlenecek erkek. Okuyun lan chat'i. Sana ikinciyi vurursam götüm. Çünkü ipnedeki kaslara bak. Bu bana bir tane koydu mu ikinciyi vuramayız herhalde zaten amına koyayım. Ben bundan dayak yediğim gün çükümü kesip attığım gündür amına koyayım. Bu beni öldürene kadar dövmesi lazım, öldürmesi lazım. Çünkü bayılmadığım sürece kalkar saldırırım ben buna. Ben bundan nasıl dayak yedim diye. İlgimizi çekmiyor. Vasatın üstü.